1 numara. Çekiç köpek balığı. Ortalama ağırlığı 84 kilogram, ortalama uzunluğu 3,5 metredir. Genellikle kara parçalarının kıyılarındaki ılıman sularda yaşarlar. Ülkemizde Akdeniz ve Ege Denizi'nde görülür. Yaz aylarında daha soğuk sulara göç ederler. 2 numara. Atlas morinası. Ortalama ağırlığı 53 kilogram, ortalama uzunluğu 1 metredir. Atlas Okyanusu kıyılarında, Baltık Denizi'nde, Hebrideler Denizi'nde ve Kuzey Denizi'nde yaşar. Beslendiği balığın göç etmesi nedeniyle ve üremek için göç eder. 3 numara. Avrupa balığı. Ortalama ağırlığı 82 gram, ortalama uzunluğu 34 santimetredir. Avrupa'nın kuzeyindeki ve batısındaki kıyı sularda yaşar. Üremek için derin sulara göç eder. 4 numara. Yüzgeçli orkinos. Ortalama ağırlığı 230 kilogram, ortalama uzunluğu 2 metredir. Atlas Okyanusu'nun batısında ve doğusunda, Akdeniz'de, Ege Denizi'nde ve Marmara Denizi'nde yaşar. Mevsimsel değişimler nedeniyle göç eder. 5 numara. Kılıç balığı. Ortalama ağırlığı 270 kilogram, ortalama uzunluğu 1,5 metredir. Genellikle okyanuslardaki ılıman sularda yaşar. Bazen soğuk sularda da görülür. Ülkemizde Marmara Denizi, Akdeniz ve Ege Denizi'nde görülür. Yaz aylarında beslenmek için daha soğuk sulara, kış aylarında ise üremek için daha ılık sulara göç eder. 6 numara. Sibirya Mersin balığı. Ortalama ağırlığı 65 kilogram, ortalama uzunluğu 116 santimetredir. Doğu Sibirya Denizi'nde, Laptev Denizi'nde, Baykal Gölü'nde ve buralara dökülen akarsularda yaşar. Kış aylarında yaşadığı göllerde ve denizlerde oksijen azaldığından akarsu ağızlarına göç eder. 7 numara. Atlas yelken balığı. Ortalama ağırlığı 55 kilogram, ortalama uzunluğu 2 ila 3 metre arasındadır. Karayip Denizi ile Atlas Okyanusu'nun doğusunda ve batısında yaşar. Beslenmek için sığ sulara göç eder. 8 numara. Boğa köpek balığı. Dişilerinin ortalama ağırlığı 130 kilogram, ortalama uzunluğu 4 metredir. Erkeklerinin ortalama ağırlığı 95 kilogram, ortalama uzunluğu 2 ila 3 metredir. Genellikle kara parçalarının okyanus kıyılarındaki ılıman sularda, okyanus bağlantısı olan derin akarsu ve göllerde yaşarlar. Mevsimsel değişimler nedeniyle ve üremek için göç ederler.
9 numara Dikence balığı. Ortalama ağırlığı 3 gram, ortalama uzunluğu 5 santimetredir. Kuzey Amerika'nın doğusundaki ve batısındaki, Asya'nın kuzeyindeki, Avrupa'nın kuzeyindeki ve batısındaki kıyı sularında ve buralara dökülen akarsularda yaşarlar. Ülkemizde Karadeniz kıyılarında görülür. Üremek için akarsulara ve gelgit alanlarına göç ederler. 10 numara Tatlı su kefali. Ortalama ağırlığı 7-8 kilogram, ortalama uzunluğu 30 santimetredir. Kuzey Denizi, Beyaz Deniz, Barents Denizi, Hazar Denizi ile Karadeniz'in kuzeyinde, doğusunda ve bu bölgelere dökülen akarsularda yaşar. Ülkemizde Doğu Karadeniz kıyılarında görülür. Üremek için akarsulara göç eder. 11 numara Kırmızı somon. Ortalama ağırlığı 4 ila 5 kilogram arasındadır. Dişilerinin ortalama uzunluğu 58, erkeklerinki ise 45 santimetredir. Büyük Okyanus'un kuzeyinde ve bu bölgeye dökülen akarsularda yaşar. Üremek için akarsulara ve akarsu ağızlarına göç ederler. 12 numara Pembe somon. Ortalama ağırlığı 3 ila 4 kilogram, ortalama uzunluğu 50 santimetredir. Kuzey Buz Denizi'nde, Büyük Okyanus'un kuzeyindeki soğuk sularda ve bu bölgelere dökülen soğuk akarsularda yaşar. Üremek için akarsulara ve akarsu ağızlarına göç eder. 13 numara Palamut. Ortalama ağırlığı 6 kilogram, ortalama uzunluğu 50 santimetredir. Afrika'nın ve Avrupa'nın Atlas Okyanusu kıyılarında yaşar. Ülkemizdeki tüm denizlerde görülür. Beslenmek ve üremek için akarsulara göç eder. 14 numara Sığırı. Ortalama ağırlığı 14 kilogramdır. Dişilerinin ortalama uzunluğu 1,5 metre, erkeklerinki 1 metredir. Afrika'nın kuzeyindeki ve kuzeybatısındaki kıyı sularıyla Avrupa'nın güneyindeki, kuzeyindeki ve batısındaki kıyı sularında yaşar. Ülkemizde Akdeniz, Ege, Marmara denizleriyle Batı Karadeniz'de görülür. Üremek için açık denizlere göç eder. 15 numara Tirsi. Ortalama ağırlığı 1 kilogram, ortalama uzunluğu 40 santimetredir. Avrupa'nın batı ve güney kıyılarıyla buralara dökülen akarsularda yaşar. Ülkemizdeki tüm denizlerde görülür. Üremek için akarsulara göç eder. 16 numara Atlas somonu.
Ortalama ağırlığı 4 ila 5 kilogram, ortalama uzunluğu 38 santimetredir. Atlas Okyanusu'nun kuzeyinde ve buralara dökülen akarsularda yaşar. Üremek için akarsulara göç eder. 17 numara. Büyük beyaz köpek balığı. Dişilerinin ortalama ağırlığı 895 kilogram, ortalama uzunluğu 5,5 metredir. Erkeklerininki ise 646 kilogram ve 4 metredir. Okyanusların ılıman sularında yaşar. Ülkemizde Marmara Denizi, Akdeniz ve Ege Denizi'nden bilimsel kaydı vardır. Göç nedenleri kesin olarak bilinmese de mevsimsel beslenme alışkanlıklarına ve üremeye bağlı olduğu düşünülmektedir. 18 numara. Rus Mersin balığı. Ortalama ağırlığı 90 kilogram, ortalama uzunluğu 1,5 metredir. Karadeniz, Azak Denizi ve Hazar Denizi ile bu denizlere dökülen akarsularda yaşar. Büyük çoğunluğu üremek için akarsulara göç eden bu balığın bazı bireyleri göç etmemeyi tercih edebilir.